Yüksek CC'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video serisine başlıyoruz. Serimizin adı Harleyciler ve Motorları. Bu serinin her bölümünde birbirinden ayrı özenle modifiye edilmiş Harley'leri sizlerin beğeninize sunacak, sürüş hissiyatını yansıtmaya çalışacağız. İlk bölümümüzün konuğu uluslararası çapta işlere imza atan çizgi roman sanatçısı Görkem Demir ve görmekte olduğunuz 2021 model Road King Special Custom. Görkem hoş geldin. Teşekkür ediyorum bu güzel motoru bizlere getirdiğin için.
Rica ederim abi, hoş bulduk.
Evet, kendimizi Amerika'da Daytona Bike Week'te olduğumuzu zannettirecek kadar güzel bir custom bagger'la beraberiz. Bu görmüş olduğunuz motor aslında bir Road King. Ama standart fabrikadan çıktığı, bayiden aldığınız haliyle ki bir Road King'ten inanılmaz öteye geçmiş, ilerlemiş, ciddi modifiye edilmiş harika motosiklet. Evet Görkem, ne kadardır sende bu motor?
Abi motoru ben geçen sene Nisan'da aldım. Yaklaşık bir yıldır da faal olarak sürüyorum, kullanıyorum.
Peki bu hale sen mi getirdin yoksa yapılmış mı aldın?
Kısmen yapılmış olarak aldım. Bu motor bu arada meşhur bir motor. İstanbul East Chapter Başkanımız Cem Anıl'ın motoruydu. Aldığı günden beri gözüm üzerindeydi. <laughs> Fuarlarda, sürüşlerde bir gün bu motor benim olacak diyordum. Takip ettim, yılmadım ve sonunda hanemize kattık. Aldığımda hazır olan bazı kitler vardı. Body kit gibi çantalar, çamurluk, depodaki body kit, yan kapaklar, gidon selesi. Onun dışında kendi eklediğim janttır, ayaklı gelecek seti, aynalar, lower fairing, sis farları gibi ufak tefek eklemeler, küçük detaylar, depo kapağıdır, sibop kapaklarıdır. Onlar gibi ufak detayları ben gerçekleştirdim.
Evet, motorun Road King olduğunu belli edecek. Her noktasında kral taçlarını görüyoruz. Depo kapağında, jantlarda, siboplarda dahi taç dokunuşları var. Çok da şık olmuş. Peki Görkem, bir Road King'i böyle bir bagger'a getirmek için gördüğüm kadarıyla ciddi bir body kit uygulanmış. Bu body kit Türkiye'de mi yapıldı yoksa ithal edilen bir kit mi?
Body kit ithal edilen bir kit fakat bu random bir renkte geliyor. Bunun bütün boya işlemleri Türkiye'de yapıldı. Custom boya. Boyasından bahsedecek olursam niye bu desenler? Alev, kırmızı, siyah. 2021 model Road King Special. 2021 yılında Harleydavidson Bazı modellerine CVO adı altında Custom Vehicle Operation olarak çıkarttığı özel renk uygulamıştı. Fakat Road King'de bu CVO modeli yoktu. 2021 model Road King'e de CVO'lara uygulanan rengin aynısı, aynı renk kodlarıyla uygulandı ve tam bir CVO Road King oldu.
Peki bu body kit'te neler var? Depoda bir kaplama olduğunu görüyorum.
Evet, body kit'te depo iki taraftan birleştirilmiş bir body kit var. Yan kapaklar var, yan çantalar ve arka çamurluk.
Uzatılmış arka çamurluk ve İngilizcesi stretch bag olarak geçiyor. Yani uzatılmış çantalar. Bagger'ların olmazsa olmaz imzalarından birisi. Hakikaten çok şık duruyor. Peki kullanışlılık anlamında bir dezavantajı var mı bu çantaların sana?
Yani çantalar biraz alçak olduğundan dolayı tümsekli yerlerine geçerken biraz dikkat etmek gerekiyor. Çünkü sürtmek an meselesi.
Virajlarda peki? Çünkü bayağı bir alçak.
Virajlarda bir sıkıntı olmadı. Özellikle jantı değiştirdikten sonra viraja girmem bayağı sıkıntı olacak diye çok söylentiler duydum. Gözüm korktu fakat virajda hiçbir sıkıntı yok. Canavar gibi viraja giriyoruz.
Jant dedin, 23 inç ebatında bir jant var. Doğru muyum?
Evet, 23 inç spoke jant yaptık buna. Tubeless lastikle birlikte özel çamurluk imalatı yapıldı. Çamurluk sıfır baştan yapıldı. Lastiğin üzerine maket kartonlarıyla, böyle hazır bir çamurluk değil, tamamen motor özel bir çamurluk yaptırdık.
Türkiye'de yapıldı.
Türkiye'de evet.
Fiberden mi yapılıyor bütün işçilik?
Fiberden yapıldı. Evet, Ankara'da.
Çantalar, çamurluk, ön çamurluk, depo kaplaması hepsi fiber malzeme.
Tamamı fiber şu anda, evet.
Ama gayet yani fabrikasyon bir görüntü var.
Evet.
Bunun bu şekilde fabrikadan çıktığını söylesem ben açıkçası inanırım.
O kalitede çıktı. O kalitede motor gerçekleştirdik, ürettik.
Standart ebat 19 yanlış hatırlamıyorsam Road King'de de. 18 mi yoksa?
18 diye biliyorum ben de.
18 mi?
18.
Ama 23 gibi iddialı bir ebata çıkılmış. Peki o endişelerin yersiz çıktı mı? Sürüşte sana herhangi bir dezavantaj yaratıyor mu bu jantın büyümesi?
Fazlasıyla boşa çıktı o endişeler. Çünkü hatta benim şu an imkanım olsaydı, aklım olsaydı 23 değil 30 inçe çıkardım ama onda maşa değişimi gibi bayağı masraflı değişimlere ihtiyaç var. 23'te bile mesnet değişimine ihtiyaç var. Maşanın açısının durduğu mesnetin alt derece bir öne doğru almamız gerekti. Fakat 30 inçte çok ciddi değişiklikler olduğu için hem bu masraf olarak hem de burada Türkiye'de bunun yapılma süreciyle ilgili çok beklemem gerekecekti.
Motorun dinamiklerini de çok fazla değiştirmiş olacak herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ki 23'te bile 23 janta geçerken de jantları değiştirdin ve fren disklerini de modifiye ettin değil mi?
Tabii fren disklerine kadar her şey değişti.
Büyüttün.
Çamurluk, jant, fren diskleri, lastik, her şey. Bir tek kaliper kaldı orijinal. Onun dışında her şeyi baştan değişti.
Peki elektronik aksamda herhangi bir değişiklik var mı?
Elektronik aksamda herhangi bir oynamaya da herhangi bir değişiklik yok. Road King'ler biliyorsunuz ses sistemsiz geliyor. Ses sistemi olmadan geliyorlar. Diğer Touring'lere istinaden. Bunda ekstradan Rockford'un Harley orijinal ses sistemi var arka çantaların içerisinde. Ama
Peki telefondan Bluetooth'la mı çalıyorsun?
telefondan Bluetooth'la ayrı bir ünitesi yok.
Ayrı bir ünitesi yok değil mi?
Direkt telefondan direkt kendisi otomatikman bağlanıyor.
Touring'lerdeki gibi. Şu da galiba müzik kontrollerin için.
Aynen, ses kontrolü ve bağlantı, ilk seferki bağlantı için gerekli bir şey. Aparat.
Yollarda da Road King'den müzik dinleyerek keyfini sürüyorsun.
Kesinlikle.
Sele benim çok gözümü aldı Görkem. Yani bu timsah derisi dedin. Dokunma hissi çok güzel, çok da şık gözüküyor. Bu Türkiye'de mi yapıldı?
Bu da Türkiye'de yapıldı. Bu aldığında vardı zaten.
Sıfırdan bir sele, orijinal selenin üzerine kaplama vesaire değil.
Sadece bir kaplama değil.
Değil.
Bu selenin panı da Türkiye'de özel olarak bu motor için imal edildi ve tasarlandı ve imal edildi.
Aynen öyle.
Harika duruyor. Lower fairingleri de sen ekledin galiba.
Lower fairingleri ben ekledim. Arkadaki kaslı yapıyı ön tarafa da yansıtmak için normalde radyatör kapağı vardı bu motorda, özel bir sakal vardı. O sakalı çıkartıp koruma demiri ekleyip lower fairinglerle önden bakıldığında da daha kaslı bir görüntüye sahip olması için lower fairing eklemesi yaptım. Sis farları ekledim.
Lower fairing dokunuşu çok iyi olmuş. Gerçekten motoru arkadan baktığınızda bu çantalar ve çamurlukla çok kaslı gözüküyor, çok geniş gözüküyor. Önden de bu hacmin verilmesi için lower fairingler, yani bu diz rüzgar korumaları olarak fonksiyonlandırabiliriz. Bunları da koyman çok iyi olmuş. Koruma demiri zaten artı bir fiziksel bir avantaj sağlıyor olası yan yatmalarda.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama motorun önden görüntüsünde doldurmuş. Görkem, bir de sen bu motorla geldiğin zaman seni 100 metre öteden, ne 100 metresi belki 300 metre öteden duyuyorum. Mükemmel bir egzoz sesin var. Ve alışık olduğumuz Harley Touring'lerinden farklı olarak çift tüp yerine 2'ye 1 bir tüpe indirgenmiş. Evet. Bilmiyorum bu güzel, bu tok sesi veren bu mu? Tek tüp olması mı?
Yani 2-in-1'dan Freedom marka güzel bir egzoz var. Diğer custom egzozlara göre daha farklı bir egzoz. Çok ciddi güçlü bir sesi var. Yani direkt motorun gücünü dışarıda ses olarak duyabiliyorsunuz.
Peki yazılım var mı motorda?
Kesinlikle FP4 yazılım var, Full Pack 4 yazılım var.
Full Pack 4 kullanıyorsun.
Yazılım olmaması bu tarz modifikasyonlarda motorun beyni için çok iyi değil. Yani tam performansla kullanamıyorsunuz. Onun için yazılım mutlaka şart.
Egzoz gerçekten böyle bir motorda olması gereken sesi fazlasıyla size veriyor. Peki Görkem, Harleydavidson bayisine gittik. Bir Road King Special aldık. Böyle bir bagger haline getirmek istersek bizi nasıl bir maliyet bekliyor?
Maliyet konusu bazı kısımlarında bilgi sahibiyim. Bazı kısımları ise alırken öğrendiğim kadarıyla. Bazıları ben yaptığım için bilgi sahibiyim. Mesela body kit kısmına ben girmedim ama maliyetini biliyorum. Egzoz kısmı, gidon kısmı, elektrik tesisatı, ses sistemi, bunlar çok ciddi maliyetler gerçekten. Hazır yapılmış şekilde almak çok daha mantıklı oluyor bu tarz custom'larda. Fakat ortalama yani şu anda yapılmış haliyle 250-3 milyon civarına geliyor bu haliyle. Euro arttıkça maliyeti doğal olarak artıyor.
Evet, şu anda euro noktasında da çok da parlak bir seviyede değiliz. Her geçen gün bu motorların maliyeti maalesef son kullanıcı için yükseliyor. Standart bir Road King ya da standart bir Harleydavidson Touring ailesinden bir motor almaya kalkarsanız zaten şu an yaklaşık 2 milyon küsür, 2 milyon 250 bin lira civarında fabrika çıkışı boş bir motora ödeme yapmak durumundasınız. Bir de böyle bir bagger haline, Amerikanvari gerçek bir bagger görüntüsüne kavuşturmak isterseniz de bu rakamın üzerine yaklaşık %50'si kadar daha, 1 milyon Türk lirası civarı kadar daha ödeme yapmanız lazım. Ama iş sadece parayla da bitmiyor arkadaşlar. Yani bütün bu kitlerin yurt dışından ithali, burada montajı, bunlar sadece parayla olacak şeyler de değil. Ciddi bir de emek gerektiriyor, zaman ayırmak gerektiriyor.
Kesinlikle.
Kişisel bir motora sahip olmak için ödemeniz gereken maddi ve manevi bedeller maalesef bu kadar yüksek. Motorun her yönüyle çok güzel, keyifle kullanmanı diliyorum. Yani böyle özel motosikletleri Türkiye'de görmek, Harley camiamızda görmek beni mutlu ediyor. Gerçekten sık görebildiğimiz, her yerde karşımıza çıkabilecek modifiyeler değil bunlar. Ben de bir Harleydavidson sürücüsüyüm ama eminim pek çoğumuzun gönlünde bu denli kişiselleştirilmiş, custom, diğerlerinden ayrılan, ben buradayım diyen motosiklet sürmeyi hepimiz istiyoruz. O yüzden motorunla keyifli yollar sürmeni diliyorum Görkemciğim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi gelin hep birlikte böyle bir bagger nasıl bir sürüş keyif veriyor hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, Road King'in gidonundayım. Böyle spesyal makine kullanmak çok keyifliymiş. Yani bu 16 inç ebadındaki Ape Hanger gidon bana biraz kullanımı zor gelebilir diye düşünüyordum ama açıkçası hiç de öyle değil. Tutuş hissi çok güzel. Yani ben hep 12 inç gidonlar kullandım motorlarımda. Şu an anlıyorum ki 12 inç biraz kısaymış. Yani benim boyuma göre 16 inçlik gidon çok rahat tercih edebilirim. Egzoz sesi mükemmel. Tabii kameraya ne kadar ulaşıyor bilmiyorum. Yani Harley'lerde egzoz sesini kaydedebilmek için bayağı bir ses bilgisi lazım. Henüz o seviyede maalesef bilgiye ve ekipmana ulaşamadım. O yüzden çok iyi kaydedebildiğini düşünmüyorum sesi. Ama Freedom egzoz keyifliymiş. Böyle grenajı olmayan bir Harley kullanmak da itiraf ediyorum Touring'e göre daha keyifli. Daha kendinizi chopper kullanıyor gibi hissediyorsunuz. Evet, kafa grenajı uzun yolda, rüzgarda, yağmurda, soğuk havadan kurtarıcı, bir şey demiyorum. Ben de yıllardır Touring kullanıyorum ama yani kabul etmek lazım. Harley deyince aklımıza gelenler Softail'ler, işte Road King, kafa grenajı olmayan çıplak klasik Harley modelleri. Şuradan sıyrılalım. Yalnız bu 23 jant da konforu öyle anormal de etkilememiş. Öyle yol bozukluklarında, yamalarda vesaire çok rahatsız ettiğini söyleyemem beni. Çok daha kullanışlı, şehir dostu. Görkem'i şimdi çok daha iyi anlıyorum. Yani bu motorla evet uzun yol çok rahat olmayabilir. Gerek koltuğuyla, gerek motorun çıplaklığıyla, Ama şehir içinde günlük keyifle kullanılabilecek motor. Eğer trafikte çevrenizdeki sürücülerin, kaldırımdaki yayaların ilgisini üzerinizde hissetmek sizi rahatsız ediyorsa asla ve asla böyle spesiyal custom bir motor edinmeyin. Çünkü istisnasız herkes sesini duyunca bir dönüp bakıyor. Geniş yan çantaları, arka çamurluğun o inanılmaz hatlarını görünce de bunun sıradan bir motosiklet olmadığını motosiklet kültürü olmayan insanlar bile ilk bakışta anlayabiliyorlar. Ses çok iyi. Yani yönlendirmeye çok güzel cevap veriyor. Beni şaşırttı. Böyle bir bagger'ın kullanımının bu kadar rahat olabileceğini düşünmüyordum. Kral tacımız nasıl? Harika. Road King yolların kralıysa bir taç lazım. Müzik sisteminin kumandası da gidona bu şekilde kelepçeyle sabitlenmiş. Benzin göstergesi buradaymış. Bu arada ilk defa Road King kullanıyorum. Onda da böyle özel ve güzel bir makine kullanma şansı bana doğdu. Mutluyum. Bakalım U dönüşü nasıl yapacağız. Tabii kendi motorumla çok daha dar dönerim ama yani ne de olsa farklı bir motor ve jant U dönüş çapımı yükseltti. Tabii motora alışık olsak bu kadar geniş bir yarıçapta dönmezdim diye düşünüyorum. En azından öyle düşünmek istiyorum. <laughs> Gün batımına doğru Harley'inizle kendinizi eğer bir yalnız kovboy gibi hissetmek istiyorsanız Road King tam sizin motorunuz. Evet, bu bölümümüzde sonuna geliyoruz. Bu bölümde 2021 model Road King Special Custom Bagger'ı inceledik. Bu ve benzeri büyük hacimli, yüksek CC'li tüm motosikletler hakkında bilgi sahibi olmak, inceleme videolarını izlemek, sürüş hissiyatını yaşamak için eğer hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmazsanız çok sevinirim. Bundan sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizin tekeri düz bassın.